Merhaba, HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy Tab S10 Lite'ınıza nasıl widget ekleyeceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi burada sadece bir widget'ımız var ve şu anki de Google widget'ı. Widget'ı düzenlemek için üzerine basılı tutmanız yeterli. Artık onu serbestçe hareket ettirebilirsiniz. Hatta bazı widget'lar kendi kendilerini genişletebiliyor. Örneğin Google arama çubuğu yatay olarak genişletilebilir. Dürüst olmak gerekirse bu oldukça komik bir illüzyon. Ama ben olabildiğince küçük bırakacağım. O zaman bir kez daha basılı tutayım. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi de hoş bir görünüm vermesi için onu merkeze taşıyabilirim. Şimdi yeni bir widget eklemek isterseniz ana ekranınıza basılı tutun. Ve ardından widgetlere dokunun. Şimdi cihazınızdaki tüm widgetlerin bir listesini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi aralarından seçim yapabileceğiniz pek çok seçenek var. YouTube'dan, WhatsApp'tan, Spotify'dan bir şeyler gibi ki genelde insanlar bunu yapar. Ama ben saat gibi basit bir şey seçeceğim. Şimdi kendi saatimi seçeceğim ve sanırım bu hoş analog saati tercih edeceğim. Ekleye basalım. Gördüğünüz gibi tam buraya diğer ekrana eklendi. Bu yüzden tekrar basılı tutup diğer ekrana taşıyabilirim. Ve onu yatay olarak da konumlandıracağım. Böylece her şey hoş ve dengeli, yani görsel olarak tatmin edici olur. Doğru hatırlıyorsam saat herhangi bir genişletmeyi desteklemiyor. Bu yüzden 2'ye 2 modunda kilitli. Neyse, video bu kadardı. Aa, bir saniye. Son bir şey. Ayrıca widget'a basılı tutup isterseniz kaldırmak için kaldır seçeneğine dokunabilirsiniz. Ama evet, şimdi videonun sonuna geldik. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler.